Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben uzman psikolog Sezer Ergör. Bu bölümdeki konu başlığımız narsist terk edilme korkunuzu nasıl tetikler? Terk edilme korkusu nedir? Narsistin bir numaralı stratejisi terk edilme korkunuzu tetiklemektir. Terk edilme korkusu çocukluğunda güvenli bağlanma kuramayan, ebeveynleriyle, anne babasıyla duygusal bağ kuramayan kişilerde sonradan ortaya çıkan bir korkudur arkadaşlar. Bir çeşit korku, kaygı ve endişedir. Bu korku ve kaygı, endişe o kadar çok hayatını ele geçirir ki bu korkuyla artık zaten kendine dönmesi mümkün olamaz kişinin. Her an terk edilme korkusu, her an yalnız kalacağı korkusu, her an bir şeyleri eksik, bir şeyleri yetersiz, bir şeyleri tam yapamayacağının korkusu, bir yerlere tam zamanında yetişemeyeceğinin korkusu, hep böyle bir tedirginlik, bir endişe, kaygı hayatında, aklında vardır. Ve bu özellikle sabahları kalktığında bir endişe, bir kaygıyla uyanır bu birey. Yani sanki o gün hani yapacak olduğunuz bir şey varsa, gitmeniz gereken bir yer varsa ya da almanız gereken, satmanız gereken, görüşmeniz gereken birileri, bir şeyler varsa bu konu normalin dışında sizde aşırı endişe, kaygı ve heyecan oluşturur. Ve bu korku, endişeyle de yapacak olduğunuz iş ya da varacak olduğunuz yer sizin için o kadar çok gereğinden fazla büyür ki ve siz kendinizi günün sonunda çok yorgun hissedersiniz. Peki bu niye hani devamlı hep tekrarlanıyor ve siz neden bundan kurtulamıyorsunuz? Arkadaşlar, eğer yanınızdaki partneriniz ya da çalıştığınız yerdeki patronunuz, anneniz, babanız narsistik eğilimleri olan kişilerse bu sizde her gün tetiklenen, her an tetiklenen bir duygudur. Çünkü narsist sizin bu duygunuzu, terk edilme duygunuzu elinden geldiğince tetiklemeye çalışır ve siz bunu zaten hani kökü olduğu için, geçmişte ailenizde olduğu için de bu korku katlanarak sizde çoğalır ve artık bütün dünyanızı sarmaya başlar. Ve narsist bunu ilişkinin hemen başında size zaten verir. Daha şimdi ne yapıyordu narsist? Ele geçiriyordu. Sonra önce bir aynalama yapıyor. İşte aşk bombardımanı dediğimiz kendini pazarlayıp satıyor. Ondan sonra ele geçirme döneminde hemen daha ilk haftasında, sizden emin olduğunun haftasında hemen 2-3 gün sonra bir hafta içinde evlendiyseniz ya da evlenmediyseniz ya da işte iş yerinizde olsun, arkadaşınız, patronunuz her neyse, patronunuzsa sizi işten her an işi elinizden kaybedersiniz, kaybedecekmişsiniz gibi hissettirir. Ve siz bu duyguyla o işe daha çok sarılırsınız. Daha çok o işle ilgili araştırmalar yaparsınız, daha verimli nasıl olursunuz. Zaten bu terk edilme korkusunu hani tetiklendiğinde o işi kaybetme korkusunu da aynı anda size vermiş olacaktır.
Şimdi böyle olunca da çalışmalarınız diğerlerinden daha fazla, daha uzun saatler ve daha endişeli ve yorucu bir biçimde geçireceksinizdir. Çünkü karşınızda, yanınızdaki patron size bunu vermiştir ve siz hani derler ya, dört nala giden bir at gibi çok böyle en çalışkanı olmak için ve hatta hani o kadar çalışırsınız, başkaları da bunu gören diğer narsistik orada çalışan bireylerden kişiler de getirirler, dosyayı sizin önünüze koyarlar, rica ederler ve siz kıramazsınız. Kıramamak da zaten bu hep aman gitmesinler, aman beni terk etmesinler duygusu vardır ve onu da alırsınız. Hayır demeyi asla beceremezsiniz. Şimdi eğer bu ilişkideyse de narsist kişi hemen zaten bir şekilde bir şeyleri bahane ederek sizde hatta yoktur yani belki de siz mükemmelsinizdir ama ufacık bir şeyi bahane ederek zaten manipülelerin bolluğu içine giriyorsunuz biliyorsunuz arkadaşlar narsistle yaşarken. Hep sizi suçlu hissettirici bir şeyler bulurlar ki kaldı ki bunu siz yapmamışsınız, düşünmemişsiniz olsanız bile narsist her zaman projeksiyon yaparak kendi düşündüğünü, kendi hissettiğini, kendi eksikliğini sizmişsiniz gibi size söyleyerek, göstererek, başkalarına da bunu söyleyerek kendini rahatlatıp kendini değerli kılar arkadaşlar. Çünkü narsistin değersizliği biliyorsunuz iyice diplerde ve o bir asalak gibi böyle yaşar ama sizde zaten hani çocukluğunuzdan kalan bir altyapınız var. Eğer ailenizdeki bireylerden birisi, anne ya da babadan bu güvenli bağlanmayı, bu duygu bağını kuramadıysanız zaten size de kaybetme korkusu, aşağılık olma, değersiz olma korkusu çok fazladır. Ve hep kendinizi bir şeyleri ispat ederek ailenizin yanında zaten yaşamışsınızdır ve muhtemelen siz ya günah keçisinizdir ya da ailenin görmediği birisinizdir ya da siz denge sağlayan bir çocuksunuzdur. Ama bir türlü her ne olursa olsun eğer bir duygusal alışveriş kuramadıysanız anne ya da babanızdan biri bile yetebiliyor arkadaşlar. Biri narsist olduğu zaman ve sizdeki o terk edilme korkusu, hani bir türlü alamadığınız duyguyu şimdi zaten kökeni var, bir de narsistte de bunu gelince orası artık çığ gibi büyüyor. Her gün biraz daha büyüyor. Ve narsist bunu çok iyi kullanıyor arkadaşlar. Sizin elinizin ayağınızı kesip sizi terk etmemesi için elinizden geleni yapıyorsunuz. Varınızı yoğunuzu, her şeyinizi narsistin önüne serip diyorsunuz ki al hepsi senin olsun, yeter ki sen gitme, yeter ki bana güven, bana inan. Çünkü ben geçmişte de, bu sizin iç sesiniz, ben geçmişte de annem de bana hiç güvenip inanmamıştı.
Annem de beni hep suçlamıştı ama ben o kadar çalıştım, o kadar çabaladım, o kadar çok verdim, okudum ve hala ben anneme, aileme o kadar çok bakıyorum ki onlara para maddi açıdan destek oluyorum. İşte gece gündüz hastanelere şunları bunları ben götürüyorum. Yani ben kendi işimi, gücümü, ailemi bıraktım, onlar için varım. Ben hala anneme babama kendimi ispat etmek için uğraşıyorum diyor iç sesiniz. Sen de tanıdıksın, sen de annem ya da babam gibisin deyip bilinçaltı onu çok tanıdık buluyor. Ve dolayısıyla da ona kendinizi ispat etmek için kolları sıvıyorsunuz. Ama bu yanlış bir şey arkadaşlar. Yani narsist bunu bilinçli olarak yapıyor. Daha doğrusu o kuramadığı duygu bağını bir şekilde kamufle edebilmek için sizi suçlu hissettirerek, sizi aşağılayarak, değersizleştirerek, işte giderimlerle bunu gündeme sokuyor ve dediğim gibi daha haftanın tam böyle ele geçirdiği dönemde, sonra da en üçüncü dönem darp etme dönemi başlıyor biliyorsunuz arkadaşlar. İkinci dönemde narsist ne yapar? Hemen işe koyulur ve gider yani. Birdenbire mesajları keser. Ya da 2-3 gün ortadan kaybolur. Sizi suçlar. Ya bana şöyle işte hani düşüncesizlikle suçlar. İnce olmamakla suçlar. Onu görmemişsinizdir, onu anlamamışsınızdır. Bir şeyi abartarak ortadan kaybolur. Ve siz de o terk edilme korkusu arkadaşlar hemen tetiklenir ve o çocukluğunuzdaki küçük kız ya da küçük oğlan çocuğu haline gelirsiniz ve çaresiz bir durumda kıvranmaya başlarsınız. Ta ki narsist geri gelene kadar ki gelmesi için de siz ne yaparsınız? Her seferinde gidip siz özür dilersiniz. Siz aman ne olacak ben alttan alayım da o gücenmesin, ben zaten yapmışımdır bir şey gibi bir duyguyla gidip özür dilersiniz. Gidip kapısını çalarsınız ve narsist sizden bunu alıncaya kadar da bekler arkadaşlar. Şimdi böyle bir durum olduğunu da ilk başta böyle başladığınızı düşünün. Daha ilk başta ilişkiye ya da çalışma yerinde olsun, işte kardeşiniz olsun, anneniz, babanız daha ilk başta hemen sizi ele geçirmiş oluyor. Yani siz daha işin başında kendinizi kusurlu, eksik, yetersiz olarak algılamanızı sağlattırıyor yanınızdaki kişi. Ve bu her gün çoğalıyor arkadaşlar. Gitgide, gitgide, gitgide artık benliğinizi kaplamaya başlıyor. Onun dışında onun onayı olmadan, ona haber vermeden yaptığınız her şey sizi rahatsız etmeye başlıyor. Bir yere gidiyorsunuz, orada he, şimdi diyor ben haber vermezsem ya da kaçta geleceğimi bilmezse ya da işte oranın bir fotoğrafını çekip göndermezsem, bu anneniz olabilir. Şimdi bana gittiğinde çok kötü bir şeyler yapar. Çünkü narsist sizi böyle eğitir arkadaşlar. Bu korkuyu, terk edilme korkunuzu, değersizlik duygunuzu her gün katmer katmer kazıyarak çoğaltır. Ve siz artık ona bağımlı bir insan haline gelirsiniz. Tek başınıza bir birey olmaktan çıkarsınız. Tek başınıza bir karar alamazsınız. Çünkü hep anneniz de babanız da her kimse o geçmişinizdeki narsist ebeveyn size değer vermemiştir. Duygularınıza, fikirlerinize saygı göstermemiştir. Hep bir şekilde mağdur olarak ya da memnun olmayarak, sizi eleştirerek, Kontrolü elde tutmuştur. Böyle olunca da şimdi narsist eve döndüğünüzde de hani gittiğiniz yerden artık mutlu olamıyorsunuz. Ve onu terk edemiyorsunuz arkadaşlar. Şimdi terk edilme korkusu olan zaten terk edemez. Bırakın terk etmeyi, aklı terk edilmekle çok karıştığı için bir şekilde hep orada nasıl kalabilir, nasıl orayı sağlamlaştırabilir, nasıl o kişinin gözüne girip de tamamıyla o duygudan çıkabilirimle savaşmaya başlar. Ötekinin de işine geldiği için patron olsun, anneniz, babanız olsun, sizin bu hallerinizden her gün biraz daha faydalanır. Ve olay köle efendi ilişkisine doğru döner ve artık siz o Stockholm sendromu dediğimiz gibi celladına aşık olma hikayesi, hani aşk olmasa bile bağımlılık geliştirirsiniz. Artık tek başınıza bir birey olamazsınız, var olamazsınız. Artık karar veremez hale gelirsiniz. Gittiğiniz yerlerde rahatsız olmaya başlarsınız. Kendi başınıza bir karar verip uygulamaya sokamazsınız. Çünkü her olayda yapmaya çalıştığınız şeylerde sizi başarısızlıkla ya da işte sen bilemezsin, anlamazsın, kafan basmaz gibi böyle basit, sizi küçümseyen davranış biçimleriyle, bunlar direkt olmuyor arkadaşlar. Manipülatif bir şekilde alttan alttan verildiği için zannediyorsunuz ki siz sizin iyiliğinizi düşünerek bunu söylüyor. Halbuki narsistin oradaki teknikleri çok daha farklı. O yüzden net ve kesin, açık bir şekilde göremiyorsunuz arkadaşlar arkadaki niyeti. Ve siz gün geçtikçe bağımlı hale geliyorsunuz ve gün geçtikçe elinizdeki, avucunuzdakini narsiste vermiş oluyorsunuz. Narsist onları yönetmeye başlıyor. Size minnacık bir şey kalıyor. Al diyor, bu diyor, sen bundan oyalanırsın diyor. Zaten diyor sen diyor hani beceremezsin. Sen de o kapasite yok. Ben anlarım, ben yaparımlarla ne yazık ki o narsistin pençesine düşmüş oluyorsunuz. Ve işte o durumlarda da ne yazık ki artık binlerce kez deneseniz de, yapmak isteseniz de, gitmek isteseniz de hep böyle bir şeyleri düşünüp düşünüp tam böyle o hani o olay gerçekleşmeye başladığı yerde sizin içinizde bir korkuyla hemen geri çekilirsiniz. Çünkü o içinizdeki küçük kız, küçük oğlan çocuğu sizi ele geçirir. Böyle korkusuz, çaresiz, ne yapacağını bilemez bir şekilde bir köşede kala kalırsınız. İşte böyle durumlarda terapiye ihtiyacınız çok daha fazla arkadaşlar. Böyle durumlarda profesyonel yardım almanız çok daha gerekli oluyor. Çünkü bunu o kadar çok yapıyorsunuz bu gel gitmeler zaten narsist de hani sizi hep böyle pimpon topu gibi bir atar bir geri alır, bir atar bir sever bir öper, bir vurur bir öper, bir vurur iki sever gibi tam böyle şamar oğlanına dönersiniz. Ne düşüneceğinizi, neye inanacağınızı da Bilmeden yaşarsanız, çünkü geçmişte de yani size böyle davranan bir ebeveyniniz vardı. Sizin şemanızda, sizin bilinçaltınızda güven duygusu ya da duygusal bağ kurmanın açılımında ne var arkadaşlar? Endişe, kaygı ve terk edilme korkusu var. Değersizlik duygusu var. Bu böyle olunca da ilişkilerinizde ya da ailenizde bunu normal olarak görüyorsunuz ve bunun dışında başka bir ilişki olabileceğini, kendinizi değerli hissedebileceğinizi düşünmek, algılamaktan çok uzakta kalıyorsunuz. Ve bunu yapabilmeniz için de ancak o içinde bulunduğunuz çıkmazdan, o çıkmaz sokaktan çıkarak ya da içinde bulunduğunuz o zehirli havadan kurtularak görebilirsiniz. Onun içindeyken kendinizi her zaman zayıf, çaresiz ve yalnız hissedersiniz. Bunun için de her zaman şunu kendinize mümkün olduğunca hatırlatmaya çalışın. Değerli olduğunuzu, tek başınıza aslında neleri yaptığınızı, ne işle meşgul olduğunuzu ve o kişiye neler verdiğinizi, siz olmadan o kişinin ne olduğunu, ne olabileceğini tekrar tekrar kendinize hatırlatın arkadaşlar. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Bay bay.